İki Teker Bir Adam'dan hepinize merhaba arkadaşlar. O güzel gün geldi çattı. Yarım kalan tur videolarının devamı için tekrar tura çıkıyorum. Size tekrar tur videosu çekebilmek için tekrar tura çıkıyorum. Bir önceki videomda da bahsettiğim gibi altı yedi günlük bir tur planlıyorum. Tekirdağ'dan başlayacağım. Çanakkale'ye doğru, oradan adalar madalar falan filan diye bakacağız. İlk üç gün bilmediğim yerlerde pedallayacağım. Daha sonrasında da bildiğim bir rota var. Oraya gireceğim. Şimdi bir tur hazırlık videosu çekmek icap etti. Bunu herkes yapıyormuş. Çantamda ne var? Tura giderken ne önemlidir? Ne alınır yanınıza? Bunları anlatacağım. Malzemeleri böyle bir hepsini bir genel böyle bir dizdim sizin için. Baştan başlayalım isterseniz. Ben taburemi alayım. Hem de böyle oturarak anlatacağım size. Şimdi en başta kamp malzemelerinden başlıyorum. Bir Quechua'nın Quick Hiker iki modeli. iki kişilik olan modeli var. Bu modelin güzel tarafı hafif olması. iki nokta yedi kilo. iki kişilik çadır, iki girişli ve iki bagajlı. Tek tente ama çift tente gibi bir muhabbeti var. Böyle rüzgarda falan kurabiliyorsunuz. Çok güzel bir çadır. Çok seviyorum çadırımı. Çadır olarak onu götüreceğim yanımda. Uyku tulumum Karrimor'un Lover artı on bir Extreme eksi bir. Yani on beş derecede konforlu. on bir derecede de düşük limit ama eksi birde de sizi öldürmez. Eksi birden sonrası için de garanti vermiyorlar. Böyle bir uyku tulumum var. Bununla gideceğim. Quechua'nın, bu okunuşuyla söyleyeyim mi? Quechua. Quechua'nın bir yastığı var. Bunun içinde bölüm var. Önce onu şişiriyorsunuz, içine yerleştiriyorsunuz. Dışı da normal yastık gibi. Gerçekten evdeki yastığın konforunu aratmıyor bu. Comfort Pillow'muş modeli de merak edenler için. Matım Ferrino'nun şişme matı. Böyle yeşil renk. Bayağı fiyat performans matı. Çok rahat. Ve henüz daha bombe yapmadı. Şişme matlarda önemli olan matın uzun zaman sonra bile bombe yapmaması. Devam ediyorum. Burada genel olarak mutfak ve kamp malzemelerim var. Şu kutu içinde çay, şeker, kahve, bilimum içeceklerin bulunduğu kutu. Ee, Nurgaz'ın benzin ve tüp ocağını kullanıyorum. Bu bir set. Bir dönüştürücüsü var. İsterseniz benzin ocağının o tüpüne bağlıyorsunuz. İsterseniz de böyle tüplere bağlıyorsunuz. Bu Nurgaz'ın yine o setin içerisinden çıkan rüzgarlığı. Bu rüzgarlık gerçekten dışarıda can kurtarıyor. Şöyle açıp göstereyim. Bu böyle körük gibi bir şey. Bunu böyle ocağın etrafına sarıyorsunuz. Tertemiz. Ne rüzgar alıyor ne çer çöp bir şey alıyor. Bir tane Decathlon'dan aldım. Böyle alelade bir termosum var. Bu termos ama çok hoşuma gidiyor. Yani kolay kolay soğutmuyor, ısıtmıyor. Benim hoşuma gidiyor yani bu termos. on lira mıydı, yirmi lira mıydı? Ne, Decathlon'dan vakti zamanında almıştım. Hala çatır çatır kullanıyorum. Burada ocağım var. Bunu bir rastgele bir kutuya koydum. Ocak şöyle bir şey arkadaşlar. Bu kamp ocağı, benzinli kamp ocağı. Böyle başlığı universal bir başlık. Bu Nurgaz'dan almıştım bu bisiklet fuarında. Bu yılki bisiklet fuarında. Bu böyle universal bir başlık. İsterseniz bu bütan propan tüplere takıyorsunuz. İsterseniz benzin ocağının kafasına takıyorsunuz. Benzinde de kullanabiliyorsunuz. Böyle bayağı güzel bir şey.
Burada Ferrino'nun çaydanlığı ve tabak çanak seti var. Bu da çok başarılı ve hafif bir ürün. Burada böyle bir ışık var yanında. Bu da yine hafif hafif olduğu için bunu tercih ettim. Böyle güzel çadırın içinde, orada burada. Yanımda tabii ki kilit götürüyorum. Çünkü çadırda yatacağım ve bisikletimi dışarıya bırakacağım. Dışarıda da insanlara emanet etmek olmaz. Kötü niyetli insanlara emanet etmek olmaz. O yüzden böyle bir kilit götürüyorum yanımda. Bu da ufak hafif bir şey. En azından caydırsın diye. Şöyle bir iki yüz üç yüz gramlık çadır altlığım var. Onu düşürdüm. <laughs> Çadırımın altı biraz ince. Çadır zaten kendisi hafif bir malzeme. Hafif bir malzemeden üretilmiş. Şimdi taşa, ota, dikene koyarız. Çadırın altı yırtılır. Yırtılır da su alırsa bir işe yaramaz. Çadır özelliğini kaybeder diye böyle bir şey gezdiriyorum yanımda. Bu biraz hacmen yer kaplıyor. Bunu bisikletin üstüne sağına soluna bağlıyorum. Ama hafifliği çok az. iki yüz gram mı üç yüz gram mı ne? Öyle bir şey. Devam ediyorum. İki tane büyük çantam var. Ee, Ortlieb'ın Bikepacker Plus diye geçiyor. Bunlar tamamen su geçirmez. Şöyle göstereyim. Bayağı da büyük hacimliler. Dünyaları sığdırıyorum arkadaşlar ben bunlara. Şurada ön taraflarında da böyle yine kullanılabilir cepleri var. Bu çantanın güzel tarafı, muadilleri gibi böyle dürüp büzüp yapmıyorsun. Bunu böyle getiriyorsun. Burada iki tane klipsi var. Klipsleri kapatıp devam ediyorsun. Bunun bir de yanında böyle aparatı var. Bunu sırt kısmına takıyorsun. Bu sırt çantası oluyor bildiğin. Ve bayağı güzel, inovatif bir ürün yapmışlar. Burada esas can alıcı bölüm. Şimdi iki tane kameram var. Gördüğünüz gibi bunlardan birisi Gopro Hero dört Silver ana kameram. Bir de Xiaomi Yi'm var. Bunlar her yerde olacaklar. Sürekli çekim yapacaklar. Bunlar hiç bırakmayacaklar çekmeyi. Beni size bunlar gösterecek. Zoom'un H bir modelli ses kaydedici var. Bu üstündeki de ismi çok kötü ama Dead Kitten diyorlar. Rüzgar önleyici, rüzgar kesici. Bir de yaka mikrofonum var. Kafa lambam. Ben bunu çok seviyorum. Bayağı da güzel. yüz lümen mi öyle bir şey. Nag'ın iki tane ışığı var. Arka ve ön. Arkadaşlar benim bu zamana kadar gördüğüm en güzel ışıklar desem herhalde abartı olmaz. Şu Nag'ın arka ışığını size şöyle bir göstereyim en azından. Nasıl bir şey olduğunu. Veya kameraya doğru tutayım da size böyle bir kör edeyim. Bunu kullandığım zaman arkadaki arkadaşlar arkamdan gelemiyorlar. Ya ışığını kapat ya da arkaya geç diyorlar bana. Bu arka ışık için özellikle. Ön tarafta da Nag'ın yine böyle ikili. Bunların ikisi de şarjlıdır bu arada. U S B'den şarj olurlar. Powerbank'ten şarj olurlar. Böyle güzel. Bu iki yüz elli lümenlik bir ışık. Ben böyle göstereyim. Bayağı güzel. Bu ikisinin güzel tarafları yine hafif olmaları, su geçirmez olmaları ve dayanıklı olmaları diyorum. Devam ediyorum. Yanımda Crank Brothers'ın P S I göstergeli pompası var. Neden P S I göstergeli? Çünkü lastik içindeki alçak basınç problem olabildiği gibi yüksek basınç da bir problem. Lastiği yarabilirsiniz, iç lastiği yarabilirsiniz. O yüzden lastiğin üzerinde yazan değere göre hava basmak için böyle P S I göstergeli Crank Brothers'ın çok sevdiğim bir pompası var. Bunun da özelliği şu. Bunun böyle alt tarafında böyle çevirgeci var. Bu çevirgeci çeviriyorsunuz. kırk P S I'den sonrasında da hava rahatlıkla basabiliyorsunuz. Böyle de güzel. Touring'in üstünde patlama dirençli bir lastik yok. Kendi orijinal lastikleri var. O yüzden yanıma üç adet iç lastik aldım. Muhtemelen lastik patlatacağım. Lastik patlattığımda da önce tamir etme yoluna gideceğim. Bu Decathlon'dan aldığım yamayla.
Eğer tamir edilemeyecek gibiyse ve ben artık çok yorgunsam da iç lastikleri değiştirmeyi planlıyorum. üç iç lastikle yola çıkıyorum. on binlik bir tane power bank'im var. Bunu gün aşırı şarj etmeyi ve bununla bütün ekipmanımı doldurmayı planlıyorum. Bir tane jant akord anahtarım var. Yolda olası jant akort bozulmalarına karşı müdahale edebileyim diye. Böyle bir zip ties'ım var. Bu can kurtarır gerçekten. Bununla her şeyi bağlayabilirsiniz. Her şeyi tutturabilirsiniz ve iyi sağlamdır. Tabii levyelerim var burada. Ve bence bir turun kahramanı, bir turda olmazsa olmazlardan birisi kask aynası. Bu yaz yaptığım Ege sahili turunda tur bittiğinde çıkarıp kendisini öpmek istedim. O kadar büyük bir hayranlık uyandırmıştı bende. Hatta şöyle anlatayım. Yolda yürürken bile gözüm ayna arıyordu. Böyle sola gideceğim zaman, sağa gideceğim zaman öyle bir alışkanlık yapıyor bu ayna. Bu aynasız yola çıkmayın diyorum. Burada kişisel eşyalarım var. Kişisel temizlik malzemelerim var. Diş fırçam, diş macunum. Önemli arkadaşlar, güneş kremi. Turun tatsızlaşmaması için devamında duş jeli ve şampuan. Bu da benim uğurlu şapkam. Arkadaşlar. Tabii ki kask takacağım turda ama bu da bisikletten indiğim zaman sürekli yanımda olacak. E madem tura gidiyoruz, madem kampa gidiyoruz, şapkasız olmaz. Bir de büyük Topik'in böyle bir gidon çantası var. Bunun üst tarafı böyle haritalık. Ben şimdi gideceğim bölgenin haritasını çıkardım. İşte Tekirdağ, Çorlu. Buradan başlayacak, böyle devam edecek rota. İşte bu sayfa sayfa devam ediyor. Su geçirmez bunun üst bölümü. Alt bölümü için ise böyle bir içinde yağmurluğu var. Bu yağmurluğu geçiriyorsunuz. Su geçirmiyor yine. İçinde yine GoPro'nun envai çeşit askı aparatı, osu busu var. Telefon için, telefonla çekeceğim zaman tripoda bağlamak için böyle bir telefon tutucum var. Bunun ön tarafında da yine böyle bir gözü var. Burada da bir sürü bir şey sığdırabiliyorsunuz. Ben gözlüğümü yedek camına koydum. Bu çantayı hiç yanımdan ayırmayacağım. Cüzdanım falan da sürekli bu çantanın içinde olacak. O yüzden bu çanta benim her şeyim diyebilirim. Şimdi demir atımıza, Gürkan abinin tabiriyle demir atımıza, bisikletimize gelelim. Bisikleti biliyorsunuz. Daha önce defalarca videolarda göründü. Defalarca videosunu çektim. Bir Fuji Touring. Farklı olarak arkadaşlar bu turda pedalları değiştirdim. S P D yani kilitli pedal kullanmayacağım. Sandaletle bisiklet süreceğim ve sandaletle bisiklet sürmenin keyfine varacağım. Zaten lay lay lom bir tur olacak benim için. Performans aramıyorum, performans istemiyorum. O yüzden böyle normal bir pedal taktım. Bu tura özel. Lastiklerimiz orijinal Vera'nın City White lastikleri. Kaya abi beni gaza getirdi. Kendisine buradan çok selam söylüyorum. City White'larla herhalde bu otuz bin kilometre yol yaptı ve patlamadığını söyledi bana. Patlatamadığını söyledi. Ben de ona güvenerek yola çıktım. Orijinal lastikleriyle gidiyorum. Bisikletin şimdi bu ayara ihtiyacı var. Vites ayarını tekrar yapmam lazım. Fren ayarlarını yapmam lazım. Touring'in üstüne böyle bir parakort ipiyle, orijinal paraşüt ipiyle daha doğrusu asker bir arkadaşım bu hurdaya çıkan eskiyen paraşütlerden söktüğü orijinal paraşüt ipinden bana vermişti. Yeşil, NATO yeşili bir bisikletin üzerine orijinal paraşüt ipini böyle bir doladım. Güzel bir dekor yapmaya çalıştım. Zaten Brooks var üzerinde. Bu can yoldaşım. Rota Tekirdağ'dan başlıyor. Ondan sonra güneye doğru Allah ne verdiyse ineceğim. Bu rota üzerinde eğer karşılaşırsak selam vermekten çekinmeyin. Yanıma gelmekten çekinmeyin.
Beni Instagram'dan ve Facebook'tan takip edin. Orada gün gün ne yaptığımı, nerede olduğumu paylaşacağım. Eğer yanıma gelmek isterseniz, benimle pedallamak isterseniz rotam üzerinde çok sevinirim, çok mutlu olurum diyorum. Tur esnasında video kurgulayıp YouTube'a yükleme imkanım olmadığı için şimdilik size bu videodan görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Beni takip etmeyi, kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın.